Yani aslında söylediğiniz gibi iki süreç örtüşüyor. Bir tarafta bu ABD'nin çok başlı politikasının bölgede yaratmış olduğu bir boşluk var, güç boşluğu var. Yani ben Trump'ın bu sözlerini kazara söylenmiş boş sözler olarak da değerlendirmemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü evveliyatına baktığımızda bu Trump'ın seçim vaatleri arasında yer alan bir husus. Yani Trump'ın kurguladığı Amerika, Amerika'yı tekrar büyük yapalım derken kurguladığı, tarif ettiği Amerika'nın bir kısmı, bir parçası da o hayalin bir parçası da kendi öz kaynaklarını, hem insan kaynağını hem maddi kaynağını çok fazla sınır ötesinde harcamayan, onları içeride tutan ve sınır ötesindeki bu tür masrafları, maliyetleri, ekonomik maliyetlerinin yanında siyasi maliyetleri de paylaşan, kullanabilen bir Amerika vardı. Dolayısıyla bu söylemle uyumlu aslında Trump'ın söylediği, ama soru şu, bunu ne kadar hayata geçirebilecek? Bunu sorarsak bunu bugünden yarına hayata kolayca geçiremeyeceğini biliyoruz. Çünkü orada artık çokça söylendi. Çok başlı bir yapı var. Dışişleri bir taraftan, Savunma Bakanlığı bir taraftan, sahadaki askerler, Merkez Kuvvetler Komutanlığı bir taraftan. Bunların hepsi ayrı bir pozisyon ortaya koyuyor Amerika için, ama bu belirsizlik içerisinde Trump kendi gücünü konsolide ettikçe Suriye'den çekilmek isteyecektir. Tabii ki bu çekilme bir günde bir seferde pılını pırtını her şeyini toplayıp gitmek şeklinde değil, fakat ardında kendisine müzahir bir yapılanma bırakarak gitmek isteyecektir. Zaten PYD üzerinden yapmaya çalıştığı da buydu. Şimdi birazcık Fransa'yı gördüğümüz o devreye sokmaya çalışıyor. Amerika çekildiğinde PYD'nin bölgede sıcak hamiliğini yapacak bir aktör. Belki kendi tasarılarına göre işte şu an nasıl Amerika bayrak dalgalandırıyorsa PYD ile Türkiye arasında bir kalkan olmak için, belki Fransız bayrağının dalgalanacağı bir atmosfer planlıyorlar, tasarlıyorlar. Tabii ki bunu tasarlamaları %100 hayata geçirebilecekleri anlamına gelmez. Ve bu noktada Türkiye'nin çabaları var, Türkiye'nin siyaseti var ve en başında da tabii ki Afrin Zaferi. Şüphesiz bunlar, bu yapılan planlar, bu devirler, kağıt üzerinde yapılan planlar Türkiye'nin bölgeye sıcak müdahalesiyle birlikte bozulmuş durumda. Bu açıklamaların, zaten baştan beri çelişkili olan bu Amerika'nın pozisyonuna dair açıklamaların son günlerde iyicene bir türbülans içerisine girmiş olmasıyla aslında Türkiye'nin Afrin Zaferi'nin ve oradaki o oyun bozucu katkısının çok büyük önemi olduğunu, payı olduğunu söyleyebiliriz.